Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı sevgili Candan Yüceer stüdyoya girmiş. Bakınız, biraz dinletiyorum ve biraz yürekleriniz taşsın istiyorum.
Şu sılanın ufak tefek yolları,
Tefek yolları
arıdan sızıdan tutmaz elleri.
ağrıdan sızıdan tutmaz elleri.
Tepeden tırnağa şiir dilleri.
Tırnağa şiirler, yiğidim aslanım burada yatıyor.
Yiğidim aslan burada yatıyor. Tepeden tırnağa şiir dilleri.
Yiğidim aslanım
Yiğidim aslan burada yatıyor.
burada yatıyor. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Teşekkürler Candan Yüceer. Vallahi yüreğimizi taşıdın be kadın. Yani sabah sabah yani ne diyeyim. Ya ben duygusal bir adamım, ne bileyim böyle yani. Yaş sümük içinde kalacağım. <laughs> Ya aman ağlatacağınız beni. Ama e, çok mutlu oldum. Yani son zamanlarda gördüğüm en güzel, mesela Süleymanpaşa Belediye Başkanı Volkan Nallar ve ekibinin Orta Cami'de okuttuğu mevlüt yüreğimi taşırdı. Dağıttıkları lokma tam işte yani benim beklediğim bu. Cumhuriyet Halk Partili bir belediye mevlüt okutturuyor. Ya helal olsun be. Yani işte bizi bir araya getiren inançlar, duygular, paylaşımlar bunlar. Hakeza Candan Yüceer stüdyoya giriyor. Yiğidim aslanım burada yatıyor türküsünü söylüyor. Emek veriyor, zaman ayırıyor. İşte Atatürk böyle anılır be.